Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk videom ve şey de bakalım bonibonları. Hadi videom
Suyu ay boyası çıkacak.
boyası çıkacak mı? Hadi video. Evet arkadaşlar, videomuzun deneyimine başlayalım bakalım. Üzerine bakıyorum. Sanki yüz. Arkadaşlar biraz bakın çıkmaya başladı. Ben bir çıkartmaya çalışıyorum. Baksanıza arkadaşlar. Duman gibi bir şey elde ediyor. Ben zor zor çıkarmaya çalışıyorum burada. Arkadaşlar baksanıza birazcık da renk.
Yani gıda boyası demek.
Ne?
Gıda boyası.
Arkadaşlar genellikle bu gıda boyası. Arkadaşlar çikolatalı almıştım. Baksanıza boyaları yavaş yavaş çıkıyor. Yani bu deney başarılı oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma abone olun ve
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğen ve
bildirimleri.
bildirim ziline basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Like.
Like, like, like.